Merhabalar. Bugün sizlere bir mesajım var. Tarotumu da açayım. Sesim niye böyle oldu ya? Neyse. Şimdi onu unutmak neden bu kadar zor diye düşünüyorsunuz. <laughs> Çok net bir mesaj. İlk videom olduğu için birazcık heyecanlıyım. Onu çok şey yapmayın. Ciddiye almayın lütfen. Çünkü bu olaylar da yeni gelişmeye başladı. Muhtemelen bu ex için gibi gözüküyor olabilir ama video muhtemelen bu kişiyle hiç çıkmadınız. Red yemiş olabilirsiniz. Özellikle feminen taraf red yemiş olabilir. Yani kız erkek çok fark etmez. Bir maskülen bir feminen taraf olur genel olarak ilişkide. Zıt kutuplar birbirini çekiyor işte. Tütsümü arıyorum ve bulamıyorum. Buldum. Evet. Bu mesaj o kişiyle iletişimi devam ettirmemesi gerektiğini bilen ama yine de onu aklından çıkarmaktan zorlanan kişilere. Bazı kişiler için bu ex, bazı kişiler için hiç çıkmadığınız biri. Çok fark etmez. Çok sıkıntı değil. Bu meleklerinizden bir işaret size. Yakın zamanda onu unutacaksınız bence. 1-2 hafta içinde. Öyle bir enerji var. Bu videonun karşınıza çıkması tesadüf değil. Değnek Prensi. Olgun olmayan çocuksu, şaklaban olabilir. <laughs> Tabii bu benim kendi yorumum. Siz tarotunuzu kendiniz yorumlayın. Eğer herhangi biriniz tarot bakıyorsanız, ki aranızda tarot bakanlar da var. Sezgileri güçlü insanları görüyorum ama gönlünü hızlı kaptıran kızları da seziyorum şu anda. <laughs> Ve bence bu önemli bir işaret sizin için. Evet. Çünkü burada Kupa Kraliçesi de var. Duyguları yoğun yaşayan insanlar. Bu eleman ateş grubu olabilir mi? Yani Koç, Aslan ve Yay burcu. Ve siz ondan neden hoşlandığınızı bile bilmiyorsunuz.
Çünkü bir şekilde sizi kendine çekiyor ve onun bu komik tavırları ya da aslında %100 adım atmasa bile sanki size bir şeyler vaat ediyormuşçasına tavırları sizi etkiliyor. Evet, bir de açacağım tarotu. Burada pandilim var. Pandile de soru soracağız tabii ki. Bakalım. Tavsiye alacağız tarottan. Ama öncelikle daha çok ne mesajlar geliyor ara sıra da söylerim. Tarottan bağımsız olup olmadığını söylerim size. Bu videoyu özellikle manifestleyeceğim. Manifestledim de. Doğru insanlar görecek bu videoyu. Çünkü evren her şeyin zamanını bilir. Sizin ve bu kişinin ilişkisi. Yani ilişkinizin şu anki haline ona bakıyoruz. Birkaç kart düştü. Değnek onlusu, kılıç kralı. Değnek şövalyesi. Evet, gerçekten hava ve ateş enerjisi çok alıyorum burç olarak karşı taraf için. Maskülen taraf için yani. Uuu, yakın zamanda gelişecek bir şeyler görüyorum. Ay kartı çıktı. Arada bir kart kaynadı. Şunu hemen düzelteyim. İki tane çıktığı için açmayacağım. Bir tane son kart alayım. Dalgalı kahverengi, daha demin çıkmaya çalıştı kart. Yine bir şekilde yolunu buldu. Dalgalı kahverengi saçlarınız olabilir. Ama şey dalgalı, benim gibi dalgalı değil, katlı değil, böyle bir tık daha kıvırcığa yakın saçlar ve kolye, yüzük takmayı seven kızlar. Bu mesaj en çok sizin için. Dolgun, daha koyu renkli dudaklara sahip de olabilirsiniz. Galiba şu an gözümün önüne spesifik bir kişi geliyor. O kişi kendini biliyor zaten. Aynı zamanda bu kişiye olan hisleriniz size yük olmuş.
Ve aslında çok bir şey hissetmiyorum diyorsun ama bu neden böyle beni hissettiriyor ki? Aramızda bir şey yok. Daha hiçbir şey olmadı. Niye doğmayan bebeğe don dikiyorum gibi bir düşünceniz olabilir. Bu arada bu videolardaki bütün mesajların hepsi size hitap etmek zorunda değil. Çoğunluğu ya da belirli mesajları alabilirsiniz. Ben zaten belirteceğim spesifik şeyler olduğunda. Başka birinden hoşlanmaya başlar diye bir korkunuz var. Bu sizin bencil hissetmenize sebep oluyor. Ve bende ne sorun var diye düşünüyorsunuz. Bu içten içe sizi gerçekten üzen bir şey. Neden üzüldüğünüzü anlayamıyorsunuz. Bir sıkıntı var diyorsunuz. Keşke her şey baştan başlasaydı da hoşlandığımı söylemeseydim veya belirtmeseydim. İlk adımı neden ben attım ki? Hiçbir şeyin iyiye gideceğini düşünmüyorsunuz. Her şey gittikçe daha sarpa sarmaya başlıyor. Babalarınızla problemleriniz var çocukluktan beridir. Ya da son zamanlarda baba problemleri yaşayan insanlar var. Tam kendimi düzelttim zannediyorsunuz. Kendime değer verdim. Artık insanlardan kolay hoşlanmayacağım, kolay etkilenmeyeceğim. Bu kadar aptal olmayacağım. Pardon, ya aptalsınız değil. Yani kendinizle konuşuyor gibi düşünün. Yanlış anlaşılma olmasın. Bu kadar saf olmayacağım artık. Hani bana en ufak ilgi gösteren erkekten hoşlanmayacağım diyorsunuz ama tekrardan aynı konumda kendinizi gördüğünüz için kendinizi hiçbir şekilde ilerlememiş hissediyorsunuz. Bu döngü nereye kadar devam edecek diyorsunuz. Biraz daha kart var. Ah, Değnek Prensi, Kupa Kraliçesi. İlk başta gösterdiğim kartların tekrardan çıkması. Eğer burcunuz yengeç, balık veya akrepse ve dediğim kişi karşı taraf ateş grubuysa, ilk başta söylediğim burçlarsa bu kesinlikle sizin için bu mesaj.
Acını çek. Evet, meleklerin mesajı size şu. Acını çek. Acını çekmekten çekinme. Ağla. Ama yalvarıp yakarma yani. Karşı tarafa yalvarma. Karşı taraftan sessiz bir şekilde acını çek. Sessiz bir şekilde. Karşı tarafa belli etmeyeceksin. Onun istediğini, ona yalvarmayacaksın. Onun istediğini söylemeyeceksin. Böyle bir olay yok. Kendi değerini düşürmemen gerekiyor. Mola ver. Bir hafta dinlen, 2 hafta dinlen. Acını çek. Sonra da doğru düzgün oturup ben niye böyleyim? Problem ne? Diye bir düşün. Ve çözüm odaklı yaklaş. Problemi ve tavsiyeyi de göreceğiz. Hazır burada şey varken her yeni açılım yapacağım da şöyle bir temizleyeyim. Bu karşıdaki kişi atletik biri olabilir. Sporcu. Bir de aklıma sürekli mavi rengi geliyor. Bebek mavisi. Mavi. Duygusal böyle. Kolay kapılan. İnsanların genel olarak faydalanmaya çalıştığı saf insanlar. İyi anlamda saf olabilirsiniz. Umarım sizin gözünüze bir şeyler getiriyorumdur ya da aklınıza bir şeyler geliyordur. Umarım mesajlar size bir anlam veriyordur yani. Anlamlı olsun isterim mesajlarım. Evet. Peki bu mesele yakında çözülecek. Kule kartı falan çıktı ama üzülebilirsiniz. Ve bu sizin egonuzu da acıtıyor. Reddedilmeye çok alışık değilsiniz. Ve genelde bu tip insanlardan da hoşlanmıyorsunuz. Neden hoşlandığınızı bilmiyorsunuz. Bu karşıdaki kişi sessiz biri de olabilir. Kule kartı yine fırladı. Evet. İzleyicilerim için, tarot baktığım kişi için tavsiye. Evet, ciddi ilişki kartı çıktı. Diğer kartlar da gelsin, yorumlayayım. Kupa Prensi. İlişki tavsiyesi. Oy.
Bütün ilişki kartları çıkıyor galiba ama bunları almayacağım. Kule en altta. İlk ilişkiniz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü öyle bir enerji vermiyor. Lütfen tek kart verir misin? Ah kule kartı, artık bir kaybolur musun ya? Biraz uzun sürüyorsa kusura bakmayın. Kaydığım yerleri geçebilirsiniz ama aklınıza bir şeyler getireceğini umuyorum bu boşlukların. Çünkü düşünmeniz için zaman da olması gerek. Sürekli ben konuşursam, size yeni bilgi yüklersem bazı şeylerin kaçacağını düşünüyorum gözünüzün önünden. Uğraşlarınız boşuna gitmeyecek diyor. Doğru olanı yaptığınız sürece sonucunda ders çıkaracaksınız ve bu yeni bir deneyim sonuçta. Kısa sürede yollar ayrılıyor, ayırıyorlar. Ve bu gayet normal bir şey bu arada. Birinin sizin için uygun olup olmadığını ne kadar erken öğrenirseniz o kadar kopması kolay olur ki siz daha çıkmaya başlamadınız. Bu sizin için çok güzel bir şey. Eğer evren size bunu vermiyorsa, Tanrı size bunu vermiyorsa demek ki sizi daha iyi bir şey bekliyor ya da daha hazır değilsiniz. Ama evrende yanlış zamanlama diye bir şey yok. Yani bu kişi sizin için olsaydı, uygun olsaydı zaten olurdu. Bu önünüze gelen zamanlaması doğru tutan herkesin sizin bir ömür ilişkinizin olacağı anlamına da gelmez. Ama demek ki olmaması gerekiyormuş. Dersin geçersin ki ilişkiye girmeden bile bir ders öğrenmiş oluyorsun. En sonucunda bir ders var. Burada olgunlaşmış meyveler var. Sen de olgunlaştın en sonunda. Bu evleneceğin kişi bir anda gelmeyecek hayatına, tamam mı? Ve bunun hakkında bir endişeye girmene gerek yok. Bir korkuya girmene gerek yok. Sabırlı ol. Acele etme ya da etrafta onu arama. Zaten ararsan bulamazsın bu tip şeyleri. Ve bu da olmadı. Bunun hakkında da böyle düşünüyordum işte. Bu da beni hüsrana uğrattı. Böyle düşünme. Gerçekten düşünme. Daha olgunluğa gelmedin diyor. Daha o olgunluğa gelmedin.
Sen bu ilişkiyi istiyorsun da, ruh eşini bulmak istiyorsun da sen daha ruh eşini layık biri değilsin şu haline. Kendini geliştirmen gerekiyor duygusal olarak. Daha önce dediğim gibi mesaj geldiğinde istediğin kadar ağla, üzül ve pişman hissetme üzüldüğün için. Çünkü öyle olması gerekiyor. Turuncu rengini seviyor olabilirsiniz. Ya da karşı taraf turuncu giymeyi seviyor. Kırmızı turuncu. Değnek prensi vibe veriyor. Arkadaşlarınla konuş. Anlat. Bak böyle üzüldüm. Şöyle çaresiz hissediyorum. Ve bırakıp git. O ortamı bırakıp git. Bana yazacak mı? Benimle konuşmaya ister mi? Arkadaş olarak kaldık ama benden hoşlanacak mı acaba? Hayır. Ve seni reddeden biriyle birlikte olmana gerek yok. Eğer çok istiyorsan bir gün öyle bir şey gelirse tabii ki kötü hissetme ama kendine olan saygını düşürecek hareketler yapmamaya çalış. Kendine zaman tanı. Çünkü sen çok daha iyilerine layıksın. Çocuk kötü demiyorum. İkiniz birbiriniz için değilsiniz. Ve bazen böyle olur. Her zaman karşılıklı olacak diye bir şey yok. Bazen karşılıksız şeyler yaşamak gerekir. Ama sen karşılıksız bir şey yaşadın diye birinden hoşlanmayı bırakıp tamamen insanlara sevgi dağıtmayı, merhamet etmeyi, empati kurmayı bırakırsan o zaman hiçbir zaman dönüşü olmaz. Başkalarına bunları sana sadece dönüşü olsun diye de yapmaman gerekiyor. Gerçekten kalp çakranı iyileştirince, o olgunluğa ulaşınca doğru kişiyi bulacaksın ve tekte doğru kişiyi bulmana gerek yok. Kalbinin sesini dinle. Zaten öğrenmen gereken bir ders varsa o kişiyi bulmadan önce öğreneceksin. O yüzden gerçekten kalbinin sesini dinle, meleklerini dinle. Ve o kişi hakkında aklından bir soru geçir. Geçirdin, tamam. Şimdi 3 tane objem var. İlki bu. Charm.
İkinci objemiz bu florit taşı. Özellikle burcunuz boğaysa önemli olabilir. Ve son olarak bu selenit taşı. Sarı saçlıysanız. Sarı dediğim yani benimkinden bir tık daha açık olabilir. Sapsarı olmasına <laughs> gerek yok. Düz, sarı ve ipeksi saçlar. Objenizi seçin. Ve küçükken prenses olmak isteyen varsa <laughs> böyle şıkır şıkır simli şeyleri seven kızlar. Evet. İlk objeyi seçenler için pandülüm cevap verecek. Aklınızdan sorunuzu geçirin. Hayır. Bunu seçenler. Evet. Son olarak bu selenit taşını seçenler sorunuzu sorun. Belki. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video biraz gericiydi benim için. Ama iyi iş çıkardığımı düşünüyorum.
İki taraf için de adil davranın. Birbirinizi suçlamak yok. Kendinizi de suçlamayın, karşınızdakini de suçlamayın. İlişkilerde tamamen karşıdakini suçlayarak belki atlatmaya alıştınız ama bu doğru yol değil. Çünkü böyle yapınca çok fazla kendi hatalarını göremiyor insan. Ve günlük yazın. Duygularınızı dökün, meditasyon yapın, yoga yapın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.